Oh, when I throw, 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 throw it up, start twerking like Miley. Oh yeah.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile beraberim. Ee, bugün Happy Wheels oynayacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım. <clears throat> Tabi açılabilirsem. Oba. Arkadan da ses geliyorsa özür dilerim arkadaşlar. Hemen geçelim şunu. Ben bunu oynamıştım önceden. Kartiyev.
Yani atıyorsa da destekli atın demek istiyorum. Hiç önünü bağlar mısın gömleğini?
Bisiklet çocuk gel buraya.
Güzel bağladın.
Çılgın bisikletli çocuk. Çocuğuyla birlikte adamlar kovalıyor.
İçine bir şey giymeyeydin.
Oo, bisikleti seviyorum adamım. Bisikleti seviyorum adamım. Olamaz, olamaz. Kaldır şunu çocuk, düş hadi. Seni buraya kadar getirdi. Getiremem adamım. Bu arkadaşlar like atmayı unutmayın. Biliyorsunuz like atarsanız mutlu olurum. Oha, oha.
Yoksa
Oha. Gördün mü dostum? Benimle gelirsen bu olur işte. Aha, suda kaldık. Oba. Oba. Ah! Kulağım sar olacak.
bir yapıyorum sana.
Ama bu ne? Tekrar başlayalım. Hadi baba, koş baba. Koş baba şaplak.
Yalan değil. Yani üniversitede bahar şenlikleri onunla da
Koş dostum of.
Bu
Hadi adamım, suyu da geçebilirsin. Benim merak ettiğim bu araba suyu nasıl geçiyor?
giyiliyor canım. Anladın mı?
Hadi koş. Ağlamaz adamım.
O yüzünü böyle keseceğim, şeyin üstüne koyacağım.
Kırdık. Abi şu cinsiyet sesinden nefret ediyorum ya, yemin ediyorum.
Kalem elbiseler, tek parça, bunları beceremiyorsun canım.
Oba.
Olabilir, gayet
Neyse geç ya, bu ne abi?
Hani sevmiyorsun böyle.
Headshot.
Kolay diyorsun, daha düz, belki iki aksesuarla tamam.
Bakalım nasıl bir bölümmüş.
Mu acaba?
Ha, sıçtı.
İçinden geçenleri
Bu ne lan?
Ah. Niye çok mu kötü şeyler geçiriyorum Nurella? Yo, sen öyle kötü şeyler. Aa, üstüme gelme. Beş.
Oba.
Ay elvan o elvan.
Hadi adamım koşabilirsin. Sen yapabilirsin. Başarabilirsin adamım. Başarabilirsin adamım. Vur şu lanet olası şeyi. İşte böyle ölürsün seni pislik. Kaçmaya çalışma adamım.
Ayşenurcuğum.
Koş adamım. Oo, headshot. Bana bulaşmayacaktınız gençler.
Kalsın annem.
Abi headshot kralı olduk lan. İşte. Oo, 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 oo. Adam uçuyor.
Giyinen iki kadın görüyoruz sadece.
Abi az daha hızlı yürüyemiyorum ya.
Şu an demagoji yapıyorlar. İnsanları böyle kendilerine çekecekler.
Lan mermi bitti lanet olsun. He.
Kafanı falan parçalamasın.
Oha. What the fuck?
İnanamıyorum sana ya. Sen bana
What the fuck?
Zaten senin çok full bakımlı görmek imkansız.
Abi.
Saçını bile taramadan geliyorsun buraya.
üç D'leri seviyorum ben.
Beni rahatsız etmiyorsunuz yani. Gerçekten. Sen bizi çok rahatsız ediyorsun.
Hadi dostum, hadi adamım, bunu başarabilirsin adamım. Bunu başarabilirsin adamım.
Yani.
Dur şurada şey var.
Bugün.
Aa.
Bugün ne oldu?
Tamam sorun yok.
Sevgili seyirciler, günün sonuna geldik. Puanlarımızı
Hadi koş. Koş. Koş.
gelelim. Rozetin sahibi kim olacak acaba? En düşük puanları görelim.
Koş adamım.
Altı diyorum.
Beş.
Hadi adamım, hadi başarabilirsin lan sen. Sen başarabilirsin oba.
Kim olacağını bilelim.
Uçuyorum. Uçan çocuk. Uçan çocuk. Abi abi abi. Oha. Çılgın uçan çocuk.
Hayatta kalma mücadelesi. Tüm hayatınızı değiştirecek bir oyun.
Hadi adamım koş. Aha.
Açlık Oyunları bu akşam T V sekizde.
Oha. Oha, zıpkın havada kaldı. Ben bunu geçeceğim adamım.
Kampanyaya bak. Bir
Ben bunu geçeceğim. Oba, nasıl geçtik ama beyler.
Coca-Cola o da hediye.
Hayır. Ölmeyeceksin. Ölmeyeceksin. Kolları kopuk tek. Adam şeysiz bisiklet sürüyor. Çılgın adam seni. Hadi. Açıl kapı.
Ayılık olur.
Olamaz.
Anneannem doğduğunda hiç yiyecek yok. Bir de paraları da hiç yok. Ona bir beş
Adamım Koş. Hayır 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 hayır.
Vermem lazım.
Oh.
Sen nerede olduğunu biliyor musun? Nereye sakladın?
Oo, takla atıyorum adamım. Öldük.
Annemin annemin ve babamın odasında her yere baktım ya.
Oo, muz dostum, muzları severim adamım.
Gelince verir.
Hadi koş dostum.
Ve o zaman
Bebeğiniz doğduğu andan itibaren tereddüt etmeden
Aa baba gel buraya. Sarılacağım sana.
onu gönül Prima'nın beş yıldızlı cilt koruması ve yumuşaklığıyla
What the fuck? What the fuck? What the fuck?
Prima, yeni doğanlar için Türkiye'nin bir numaralı.
Abi bu ne? Çılgın muz.
Bebekleri için
Çılgın muz. Çılgın muz. Geçilmiyor.
anne sütü üzerine yaptığı otuz yıllık araştırma sonucu
Kaldım lan.
Promitra devam sütü Aptamil, bebeğinizin sağlıklı gelişimine yardımcı
What the fuck? Ne oluyor oğlum? Işınlandık. Ana.
bir adım daha ileri. Devam sütüyle annenin bir numaralı tercih.
Oğlum ben hiç beğenmedim. Elametli elametli bölgeler. Oha tankın ucunda. Oha adamı ezmişler la. Oo, oh yeah baby. Öleceksiniz adamım. Asansör çık dostum. Uçmak istiyorum asansör.
Sınırlı sayıda minyon ambalajları ve promosyonu koli içinde ücretsiz Kaprisal beslenme kutusu. Doğal eğlence.
Oy.
altı kere reklam başladı ve bu yıl yıldızı parlayanlar siz oldunuz.
Oy. Adamın burası bölüm böyle.
Sevdiğin sanatçıyı orada, senin Ayrıca saçlarını duruyorsa
A Oha! Oha adam gözünden kan çıkarmış.
geceye katılacak on beş kişiden biri ol.
Bırak lan adamı.
Sahne arkasında durun.
Bırak lan adamı.
Ve sevdiğin yıldıza verme şansı yakala.
Bırak.
Her seçimin farkını Kıbrıs Amiga'da göster.
Kim bilir kaç gün geçtim bu aynanın üzerinize çıkmak için.
Ah yine ışınlandım. Oha atın üstünde bisikletli bir adam.
Görürdüm kendimi.
Olamaz adamım.
Tıpkı bir mücevher.
Abi bu ne ya? Oo zürafa. Yok dinozor. Dinozor. O. Abi adamın ağzına girdik ya. Ne oldu oğlum?
Geleceğinize değer.
Aa yine bu çılgın yer. Oha yapıştık şuna bak. Oha hadi. Kazandık. Beyler amacı anlayan var mı? Ne yapmaya çalışıyorsunuz ya?
Ve gün boyu zinde olmalıyım.
He, voleybol, tamam.
Hiç durmadan koşmalısın.
Bunu bir kere oynamıştım ama hayır. Hayır. Lanet olsun ya.
Yok. Ama yakında başlayacak.
Hayır. Hayır.
Can tıp mezunu aslında.
Lanet olsun ya.
Aa. Bilmiyor musun? Yok. Canım. Naz mı? Biliyorum. Sen nereden mezunsun?
Hayır dostum. Hayır dostum. Hayır.
Üniversite değil, lise. Yeşilpınar Anadolu Lisesi. Lise mi? Sen liseden sonra okumadın mı?
Kazanmak istiyorum adamım.
Yok, okumadım.
Hayır.
Aynı evde oturuyormuşsunuz, öyle duydum ben.
Ay ben bunu kazanacağım ya.
Aynı evde oturuyoruz evet ama tam olarak öyle değil.
Hadi dostum böyle gidersin. Hayır hayır hayır. Nerede nerede nerede?
Eve mi aldın?
Hoppa. Bir tane daha.
Ee, yok. Satın aldım.
Bir tane daha. Bir tane.
Satın aldın.
What the fuck?
Uzun hikaye. E, sınavınız bittiyse ben müsaade isteyeyim.
Oh, train.
Zira hep çalışmadığım yerden geldim. Babacığım Çalışmadığım yerlerden sonra.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Oo, tren yolculuğu. Uçan tren. Çılgın uçan tren.
Pişman
Buraya gel uçan tren.
Ayşegül.
Uçan tren beni terk etme. Bedenim beni terk etme. Uçan tren gitti. Kazandık. Starving Hobo. Ya abi bunu biliyorum bu ya. Amacını anlayamadım ben bunu.
Annemle baban kazada vefat ettiler de e, amcan, dayın, halan falan da mı yok?
Çık ya.
Yok.
The Hotel.
Bir arkadaşım var.
Oteli severim dostum.
Konusu
Otelleri severim.
Neyse be kızım.
Abi.
Sonra
Geri mi gideyim?
dimdik durar.
Oha, tuvaleti parçaladık.
Kıyamet ya.
İşte böyle düşersin şişko karı. Aa,
Ne kadar küçülecek.
çılgın otel.
Olur mu öyle şey? Sohbet ediyorduk babacığım.
Aa, ben seni sohbet.
Abi.
Aşk olsun baba, kızımız nereden mezun, ne iş yapıyor falan diye konuşuyorduk.
İşte bu konu tam sevgili uzmanlık alanıdır.
Abi what? Bir daha oynayayım ben mi?
Cemiyet Üniversitesi Alışveriş Fakültesi Kredi Kartları bölümü.
Vaa, kadın uç. Uç kadın.
Aşk olsun baba ya.
Uç kadın.
Hadi ye bir şeyler ye.
Olamaz. Bacağım gitti. Bacağım kırıldı.
Sonra bir baktım ki limuzin. Gözlerime inanamadım. Hayatımda görmediğim için.
İlk defa mı bindin limuzine?
Ha, senin babanın limuzini vardı değil mi diye. Köy kahvesinden tarlaya limuzinle gider gelirdi. Ya bu dolmuş mu? Herkes istediği yerden insin insin. Aman baba ya.
Gidebilirim adamım.
Ee sonra?
Sonra bir bindim ki Cantekin. Düşünsenize Cantekin'le aynı limuzindeyim ya. Hani size o kadar heyecanlı gelmiyor arabamız olduğu için tabii ama ben çok heyecanlandım.
Ah, tekrar oynayayım.
Aa, Can oğlum hoş geldin.
Neredesin eşek sıpası? Seni gören cennetlik.
Merhabalar anne, dede, Ayşegül.
Oğlum ne bekliyorsun?
Sen böyle adamım.
Yok anne, bizim biraz işimiz var da eve gidelim.
Yok yavrum bu saatte.
Anne şimdi babam falan gelir.
Abi adamın ayağı çıktı ya.
Ulan eşek sıpası. Ateş almaya mı geldin buraya? Seni gördüğümüz yok, bari bırak gelirimizle iki laf edelim şurada.
Dedeciğim söz, ben daha sonra geleceğim. Anne ben arayacağım seni.
Çık adamım.
Hoşçakalın.
Hadi. Bunu başarabilirsin.
Çok teşekkür ederim her şey.
Aman abi öf. on üç dakika olmuş arkadaşlar bu arada.
İyi akşamlar.
Ne bu şimdi? Kaçırıyor mu bu kızı?
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Yoksa uykuya mı bozuldu?
Abi bir git ya.
Hoş geldiniz efendim. Can Bey.
Oha. Aa dostum. Yürü tren. Vagona geç. Evet vagon olamaz, beni bırakma. Bırakma ne abi ya. Oo düşüyorum.
Sen niye böyle davranıyorsun bu insanlara? Tamam.
Hadi dostum.
Dedem biraz laf sokuyor, ben onu anladım.
Hadi kaldır.
Kızım da biraz genetik galiba.
Kaldır. Kaldır dostum.
Çok tatlı. Annem desen
Otobüs müsün nesin sen adamım?
o da bayağı tatlı yani.
Hayır beni bırakma. Beni bırakma. Oo kay kaydırak.
Babam biraz var.
Ne kaydırak? Koy aşağı düş.
Benim ailem olsaydı
Aşağı düş.
yükseltmem.
Düş aşağı adamım.
Sen gerçekten çok salaksın.
Oh yeah, aşağı düşüyorum. Abi bu ne ya?
İnerim aşağı.
Mal A tepleri.
Bir daha da benim aile işlerime burnunu sokma sakın.
Sen aa maymun.
Davranıyorsun ya.
Damn it.
<laughs> What the fuck?
Sonra çok pişman olursun.
Neden buna in dedim aşağı falan diyor?
Hayır.
Bebek yaşamayı.
Sıçtı ağzıma adam.
Neden buna in aşağı diyor?
Aa, batırdı dikeni. Oo, beni de götürüyor adam. Adam beni de götürüyor. Götür beni adamım. Kazandır beni. Adam beni de götürüyor.
Burnunu sokma be, bir şeyle Sana ne benim
Hayır. Götür beni adamım. Götür. Olamaz.
Kalırsın sabah yalnız başına.
Olamaz. Kaldım burada. Geç adamım, geç.
Şu kadar bakma.
Yine götürüyor çılgın adam. Uçuyorum. Beni yerde sürükleme adam. Benim de bir canım var. Öldük ya.
Fırın katkılarıyla dizi seyirci devam ediyor.
Ha.
Ne arıyorsun?
Hadi başaracağım.
Ne?
Sen de.
Hayır, bırakma beni. Bırakma beni.
Kapat oraları ya. Ne arıyorsun?
Ya cüzdanı mı?
Cüzdanın yok orada.
Numara çok batıyor.
Hayır.
Gelir dedim değil mi?
Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. Bye.